Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bombastik bir Gatka'ya üst bölgesine doğru uçuyoruz. Yani en sevdiğim mekanlardan birisi. Çatışması çok oluyor arkadaşlar. Çok darlıyorlar. Yakındaki evlerden çok darlıyorlar bizi. Evet, atlayanlar da bayağı var. Umarım güzel bir oyun çıkar. İyi seyirler. Sanki biraz şey oldu.
Yetişemeyenler var.
Evet, bir şeyler oldu onlara. Hadi bakalım. İlk biz ayak basalım şuraya.
9 kişi geliyor.
9 var. 9. Var mı attıran?
Sizi buraya indiriyorum.
Ben yamuldum ben.
Ben de yamum yamum abi.
Watch out!
Abi basmıyor. Bu basmıyor ki. Oyun gitti. Bu niye böyle oyun git? Abi böyle oyun mu olur? Gençler bu ne ya böyle? Geliyorum, haydi bakalım abi.
Oo! Oğlum ne oluyor ya?
Kim oynuyor? Uzakta kim oynuyor? Ne oluyor?
Ben şu baygını aldım da adam dışarıdan sıkıyor.
Nereden çıktılar? O dışarıdakilere başlayacağım. Bir kendimize gelelim mi?
Dışarıdan sıkıyor.
Bir dursun ya.
Kanka birini bayılttım, ellemeyin kaldırsın.
Allah Allah. Bir önce silah bulalım, bir kendimize gelelim yani. Hemen sıkıyorlar ya. Onun zamanı var oğlum. Bir dur, bir kendimize geleceğiz.
Ben de AK var, atabilirim.
Tamam, Scar var abi, buldum ben. Silah tamam. Silah sıkıntı yok.
Tamam.
Yelek melek bir şeyler buldum abi.
3 yelek var, atabilirim.
Olabilir.
Sen neredesin? Benim yanıma gelince atarım ben.
Kaçtılar. Oğlum yanıyor lan orası, kaç kişi var?
Ora nere la?
Atıyorum kanka.
Watch out!
Yine baydım birini.
Yere attım, gel.
Oğlum üstte biri mi var burada?
Yok.
Nasıl yok ya?
Ha var.
Abi üst dolu lan.
Emrah'ın yanında. Oğlum ya.
Tamam. Aşağıdakini bitirmedi mi? RPG'si var, o kaçmasın abi.
Watch out!
O adamı alacağım, o aşağıdakini.
Mark the location.
Adam burada. Açıktalar adamlar.
Onları oynuyorum.
Adamlar açıkta kanka.
Sıkıntı yok.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Baygınları alacağım, baygınları alacağım. Bekle şurada.
Watch out!
Nasıl? Verdi mi lan o bana?
Kanka adam şeyin arkasında.
Evet. Bir ağacı arkası var, bir de sağ saman arkası var.
Marked a location. Marked a location.
Aynen kanka. Bay ben vuracağım onları. Ona sıkıyor lan. Oha.
Adam önümde ne güzel duruyor.
556 bitti. Silah da bitti abi. Şu an sadece Muhsin Nagant'la deneyeceğim.
7.62 atabilirim.
556 getiriyor.
Muhsin Nagant'la birini baydım abi.
7.62 atabilirim.
Birini baydım.
Çok iyi.
O gitti. Bununla oynayacağım. Biraz değişik bir şeyler olsun arkadaşlar. Ne bulduysam onunla oynuyorum bir iki oyundur. Yok şu lazım bu lazım. 100 saat adam kaçıyor sonra.
Hadi beyler, bu kadar mıydı?
Haydi abi. Haydi abi. Gel.
Hadi.
Kaç kişi hem de kaç kişi?
Haydi bakalım. Kaç kişi? Bitir işi. Lan.
Oo!
Lan oğlum ya!
Mermi yine bitti. Abi ben mermisizlikte oyun oynayamam ki böyle 556'sından ya. Adamlar geliyor bir yerden full geliyor.
Kanka şeyden indi, kuleden indi herifler.
Abi her yer adam dolu. Her yer adam dolu.
Kanka aşağıda aşağıda. Kanser sıksana.
Bunun da bitti.
Allah Allah.
Gençler tamamıyla boşum ben.
Bir dakika.
Tamamıyla boşum. İki silahım da boş. Ben bir şeyler bulmaya çalışıyorum.
Marked a location.
Ama bu kadar salak bir oyun görmedim ben ya. O map'i alıyorum, içi boş.
Abi
Ha,
Hoppala.
ağaçtan görmedim ben orayı ya.
205 mermi varmış, tamam. Abi nasıl saçma bir bana oynamadı bugün ya. Gençler bayağı stresliyim bugün. Oyun çünkü bana hiç yardım etmiyor. Size de böyle güzel bir şeyler çıkaracağım diye de kendim parçaladım burada. Bazen akışına bırakmak gerekir.
Atı cam var solda bak, cam var.
Vurursa da vurur.
Kanka cam var biliyorum da.
Ölürsem zaten bunu göremezsiniz. Arkadaşına söyledi şimdi benim yerime. Arkadaşı şu an bana bakacak. Ve bitti bu iş. Ben gittim, kötü yerdeyim şu an.
Arkana atlayabilir.
Atlasın. Onun canı az.
Helal lan.
Dikkat, güzel.
Kanka biz ses kasıyoruz ha.
Haydi bakalım.
Bittiler be.
Abi bittiler.
Haydi bakalım, haydi.
Şeyi alsana. Tanseri alsana.
Lan senin kartını al.
Tamamdır. Şunu hemen bir silahını bir kendime geleyim de. Haydi o zaman.
Helikopter geliyor.
Let's go.
Helikopter geliyor.
Gelsin abi, gelsin. Biz de helikopteriz. Yani sıkıntı yok. Bize de var. Kafa atarım. Kafa atarım abi helikoptere.
Abi ben kaçıyorum. Ya Allah.
Kafa atıyorum. Tansel sürmeye vereceğim. Başarabilir misin?
Kim sıktı lan?
Lan ne oluyor oğlum?
Ne oluyor oğlum?
Baygın. Lan ben adamı peşine koşuyordum. Ne ara?
Helikopter geliyor bir tane daha.
Kanka baktım.
Senin baygın
Oba ben düşerim ama. Bir dakika bir dakika, ben düşerim ama elimden çıkan roketle seni öldürür. Gençler kaldırın, bitti orası. Ben hareketimi yaptım aga, yeter.
bomba atıyorum ona.
Red bug'a girdi yine.
O roket.
Araç gidiyor solda.
Marked a location.
Solda mı göremem ki. Ha, dönelim.
Vurdular abi o iki kişi, o iki kişi.
Gördüm gördüm. Aynen. Aynen o araçlar.
Biraz
Doğru doğru
Araçla gidiyorlar.
daha yukarı.
doğru.
Biraz daha yukarı. Hop. Hadi oğlum hoplayın hoplayın bakalım. Hop. Hoplayın bakalım hop.
Son kişi.
Lan nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye? Nereye kaçıyorsunuz ya? Allah Allah. Gökhan'cığım yeni kaldırdın arkadaşını. Yapma, seni bulmayalım ya. O çocuk yani daha yeni kaldırmıştı ama. Patlamamıştır diye biraz sıkıyorum. Neyse kit bir tane daha mı siyah? Sal ya. Lazım olur sona doğru. Arkadaşlar dünyanın en büyük çılgınlığını görüyorsunuz. Evet. Hadi bakalım. Hayatta yapılmayacak bir şey. <laughs> Rokete baktın drop'a baktınız da. <laughs> Oğlum ya. Patlattım şeyini.
Niye şey yaptın ki?
Paraşütünü patlattım ya. <laughs>
Oha! Oğlum bunu alman lazım diyor.
Oğlum. <laughs> Gel lan gel. Al lan. Hop. Hadi. Seni düşürtmeyeceğim.
RPG'ye bak ya. Ne yaptı?
O <laughs> çok.
<laughs>
Hop.
Şimdi bize bir füze atacaklar tamam.
Hop. Geliyor geliyor. Sıkıntı yok. Geliyor arkadaşlar. Hop. Aşağı indi. Vurdura vurdura. Of be. Oğlum ne tuhaf ya. Güzel. Geldin mi oğlum?
Drop'u da roketlemezsin ya.
Yavaş yavaş.
Daha yavaş düşüyor değil mi?
Ya vallahi ya. Yavaşlıyor. Oha. İşler değişebilir lan. Neyse neyse almıyorum abi. Almıyorum. Geçen lanetledim, şimdi alırsam bana giydirmesinler abi. M249 ağır silahta yasak bana. O lan.
O ne adam var orada?
Lan vurdu, bitti. Tek görmüştüm, attım bir tane.
Araç aşağıda, araç aşağıda.
Araçta araçta araçta.
Hoppa bitti. Yani bitti derken iki. O zaman son tek. Son tek o arkada sıkan. Siz baygınlar alın abi, ben o adama vurmaya çalışacağım. Gördüm, bir tane denedim abi. Çok uzak ama. Ah be, ah be.
Araç yanıyor ha.
Yanıyor gör.
Tamam ben indim abi, ben indim. Ben indim, ben indim. Şimdi.
Atlayın o zaman.
Groza'nın tadı ya bilmiyorum, bence tatlıdır ya. Gerçekten böyle hani sprey Groza'yla biraz zordur ama tatlı geliyor yani böyle.
Kit yok mu abi ya?
Arada bir
Araç kiti yok mu araç kiti?
bunlarla çatışırken. Şimdi kit var mı?
Tepede olabilirler. Hop tepedeler.
Evet evet, doğru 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 söyledim. Abi çünkü niye bunlarla çatışırken bir şeyler oldu.
Kanka tam şurada.
Abi bitti bitti bitti. Gençler hiçbirini sıkmayın. Hiçbirini sıkmayın. Çünkü niye?
Tamam bıraktım bıraktım.
Siyah. Abi şimdi kaldıramaz ki onu. Çok zor. Beklemesi lazım. Neyse ben...
Abi burada ağacın arkasında
Marked a location.
Abi kaldıracak da şimdi bana sıkacak.
kaldırıyor siyah yersen.
Yok o gitti.
Firing sounds detected.
Neyse ben alabildiğimi alayım o zaman. Yapacak bir şey yok abi. Dur.
Tamam
Marked a
En azından bir
burada.
location.
paniklesinler.
Bir baygın yaptım abi. Oyalanırlar onlar.
Marked a location.
Pis attı. Çok iyi çok iyi çok iyi. Adam kaçıyor şuraya.
Marked a location.
Evet onu da gördüm. Bir tane daha gidiyor.
Mevzulara bak mevzulara.
<laughs> Oğlum kaçmaya çalışıyor. Oo bir de oraya şey gidiyor. Dörtlü gidiyor.
Firing sounds detected.
Nice. Yukarı kaçtı o.
Marked a location.
Adam tam burada. Ağacın dibinde.
İşaret attığın yere deniyorum.
Şu ağaç var ya, şu ağaç.
Marked a location. Marked a location.
Biraz daha göreceğim abi. 15 saniyem var. Biraz daha çıksın bu.
Firing sounds detected.
Ha? Aynen. Mermiyi havada gördüm.
Baygın buldum onu. Bitti o. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Bir kişi kalmış olması lazım.
Ben başka adam görmedim orada.
Bir tane oraya havamı salladım abi son. Vay be. Çıktı lan. 15'i bulduk onlarla. Güzel. Son bir. Yukarıda değil mi? Tam düşündüğüm gibi ya.
Marked a location.
Abi düşündüğüm gibi.
Önümde. Çok uzağa işaretledim bir de.
Tamam bitti o. Bitti. Bitti abi. Geçmiş olsun. Arkadaşlar siyahı atıyorum bakalım. O işaretlediği yere doğru atacağım atını.
Firing sounds detected.
Tekrar görme şansım var mı?
Adam şurada bir yerde.
Marked a location.
Nereye gitti lan bu adam? Ben yattım kalktı herhalde.
Firing sounds detected. Watch out!
Vurdurtmadım seni. Seni vurdurtmadım. <laughs> Direkt izi görünce hemen. Ulan ateş izini Oğlum çok iyi ya. 2335 hasar yine. O bayağı bir hasar var arkadaşlar. 16. Evet arkadaşlar 17'yi bulmadığım için çok sevinçliyim şu an. 17 olmadığı için mutluyum. 16'da kaldık. Güzel. 85 leş arkadaşlar. Yeni bir şey rekoru. Evren Satürn rekoru. Şeyi de geçtik. Dünya rekorunu geçtik abi. 29 leş arkadaşlar ama şeyi sayarsanız hasarı tabii ki de daha çok. O zaman başka bir yine böyle bol çatışmalı ağır silah videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoda like bekliyorum ama yani.